Of of. Çok kötü bir durumdayım şu an. <laughs> Robot Oro'nun güçlerinin hepsini kırmızı robota verdim ve kırmızı robot onu öldürebilir. Kara Ninja. Kara Ninja'yı unuttuk galiba. Kara Ninja'nın güçlerini Robot Oro'ya verirsek kazanabiliriz bu durumu. Neyse. Zaten Civciv de ölecek. Çok sevinçliyim çünkü Civciv benim bir düşmanımdı. <laughs> Artık geleceğinden daha çok kötülük yapma zamanı.
Öleceksin lan, seni öldüreceğim. <laughs> Herkesi öldürdüm. Sıra kimde ki? <laughs> Galiba sıra patronda. Patron bana civcivi öldür dedi. Ve bunun karşılığında bir milyon vereceğini söyledi. Eğer vermezse o zaman onun işi bitmiştir. Çünkü bana bayağı bir güç verdi. Gücümü çoğalttırdı. Robotaro'nun güçlerinin hepsini bana verdi. Ve artık Robotaro da benim düşmanım değil. Kardeşim. O benim kardeşim olduğu için, o da ona kötülük yaptığı için, daha çok kötülük yaptığı için ona acımasız şekilde vuracağım. Evet. Onun işi bitmiştir. Şimdi ondan gizli gizli rütbelerimi çalmam lazım ve Robotoro'ya vermem lazım. Çünkü patronumla da Robotoro'ya vereceğim güçler var. Daha geleceğinden daha çok kötülük yapma zamanı.